Canım kardeşim, ana rahmine düşeli beri bir gariplik var aramızda. Ayrık otlarını beraber topladık diye mi havuz başından? Ürkerim bugüne bugün incir ağaçlarından. Lekesi çıkmaz çünkü muntazam bekleyişlerin. Yazgı mı parçaladı, çakı mı o gün kalemlerimi, çizemedim çünkü boş gemileri. Canım kardeşim, affetmeyi sevmem, bilirsin, hiç kimseyi. Ama o gün yakışıyordu sana Ümit. İyi ki tuttum o yüzden seni. Kalbin dingin bilgeliği ise bu ergen. Özgürlüğümü adarım ben de balkon demirine. Gururluyum işte şimdi. Yıkadım diye saçlarından domatesleri. Çığlar saldım çünkü seni saklayan dağlara. Çilekli papyonlar döktüm sabahları okulunun yoluna. Papağanların boynuna astım bana yazdığın şiirleri. Anneme de söyle. İyi ki, iyi ki mağlup doğurmuş beni. Verdim bugün kahve kuyruğunda icazetini, imzasını attım yeşil ceketime. Öküzler, kurtlar sarsın belini. Yavru geyikler uyusun kucağında. Toprak koksun saçların. Kaygısız ömür olsun sana.